Son uygulama. Tümünü kapat. Klasör kapat. Ana ekran. Sayfa bir bölü dört varsayılan sayfa.
Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz e, poweramp uygulaması. Bu uygulamada ses ses ayarlarına biraz değineceğiz. Equalizer ve Audio Direct. Ses çıkışı, Audio Direct ayarları. Onlara biraz değineceğiz. Uygulamaya geçelim.
Ses düzenleme ve oynatma. Klasör. U, klas, poweramp, müzik, power, poweramp. Yabancı sıla yeni, aya, ara. İlk efektler. Ara, aya. A, ilk F, kitap, yardım, değil, ayarlar. Poweramp ayarları.
Burada e, ses ayarları,
bir, iki, üç, ses çapraz geçiş, replay gain. Poweramp ayarları.
burada başka şeyler de var ama onları belki başka zaman değinebiliriz.
bir. Ses bilgisi poweramp sesi. iki. Çapraz geçiş geçiş. üç. Replay gain. dört. Ses odağı aramalarda. beş. Equalizer equalizer ayarları. Poweramp ayarları.
Burada e, equalizer'ların burada iki çeşit equalizer seçeneği var. Parametrik ve grafik olmak üzere iki çeşit equalizer var ve bunlar farklı şekilde. Bunların farklı kullanımları vardır.
bir. Genel üst bir. iki. Equalizer modu her modun farklı kullanıcı arayüzü, bantları, ön ayarları ve atamaları vardır.
İpucunu duydunuz zaten, anlatımı dinleyince duyarsınız.
Grafik seçili. Parametrik seç. Grafik modunun kullanımı kolaydır. beş ila otuz iki bant, çoklu yerleşik ön ayar sağlanır. Parametrik mod gelişmiş bir equalizer modudur. Her bant manuel olarak eklenir ve yapılandırılır. Grafik modu ön ayarları, parametrik mod ön ayarları ile uyumlu değil.
Evet, ipucunu duydunuz. Neyse.
dört. Equalizer bantları bant sayısını ayarla, frekansları yapılandır. Poweramp ayarları.
Burada bantların nasıl otuz iki olacağını belirten, belirten bir çubuk veya bir seçenek var. Ve burada iki tane özel ve normal olmak üzere iki adet equalizer seçeneği var. İki adet grafik equalizer seçeneği var.
bir. Bant sayısı I S O tarafından önerilen bant dağılımı dahil önceden tanımlanmış bant sayısı otuz iki.
Burada birden sekize kadar seçenek var. beş, on, on iki, on beş, on altı, yirmi dört, otuz bir, otuz iki. sekize kadar seçenek bulunmakta. Hatta bunları uygulayarak göstereyim.
Bant sayısı, kapat. iki, üç, on iki seçili.
iki on I S O. bir beş seçili değil.
on beş ve on iki.
iki on I S O, üç on iki seçili, dört on beş I S O, beş on altı seçili değil, altı yirmi dört seçili, yedi otuz bir I S O, sekiz otuz iki seçili. İptal. sekiz P bir bant sayısı I S O tarafından öneri. iki gelişmiş üst bilgi geçersiz.
Evet. beş, on, on iki, on beş, on altı, yirmi dört, otuz bir ve otuz iki seçenekleri varmış. Neyse, bunu geçiyoruz.
üç özel bantları etkinleştir.
Zaten kullanıcı buraya girdiğinde bunları görebilir aynı zamanda. Bunları görebilir ve istediği gibi de kullanabilir.
Anahtar açık.
Özel bantlar.
üç özel bantları etkinleştir. Anahtar açık.
Burada özel bant seçeneği bizde açık. Kullanıcılar bunu isterse açabilirler.
dört özel bant sayısı beş otuz iki otuz iki. Kaydırıcı konum yüz.
Burada biz bunu yüz olarak ayarladık. Bu otuz iki bant seçeneğine denk geliyor.
beş ilk frekans beş bin iki yüz beş hertz.
Kullanıcılar bunu istedikleri gibi ayarlayabilirler. Burada bir de frekans ayarlama seçeneği var. İlk frekans.
Kaydırıcı beş ilk frekans beş bin iki yüz beş hertz. Kaydırıcı konum sıfır.
Bu da bizde yüz. Yalnız bunlar ayarlandığında farklılık gösterebilirler.
altı son frekans kaydırıcı konum yüz. yedi varsa yukarı gezinir düğme.
Burada bunlar bu kadar.
Poweramp ayarları. Grafik modunun kullanımı kolay. dört, beş, gizli seçili değil, altı, gizli seçili, D, yedi, anahtar, sekiz, akıcı ekolayzer, ton, anahtar açık. sekiz, akıcı ekolayzer, ton artırımları aşırı yüklemeyi önlemek için ekolayzer, ton bandı kazançlarını maksimum ses seviyesine yakın otomatik olarak azalt.
Bu açık olduğunda veya kapalı olduğunda ya da bunu bir müzik dinlerken açıp kapattığınızda seste biraz farklılık görürsünüz. Geçelim.
Anahtar açık. dokuz. Hazır ön ayarları poweramp Equalizer uygulamasına aktar tüm Equalizer ön ana sekiz. Akıcı Equalizer, ton artı ana dokuz. on Equalizer ön ayarlarını on bir. Varsayılanları geri yükle. dokuz. Hazır ön ayarları poweramp Equalizer uygulamasına aktar tüm Equalizer ön ayarlarını direkt poweramp Equalizer uygulamasına aktarın.
Bunun bir de Equalizer isimli bir kardeşi var. poweramp Equalizer. Bu hazır ön ayarları oraya da aktarma seçeneği, e, aktarma butonu o yüzden burada bulunuyor. Bu butona tıklayarak bunu PowerAmp'ın Equalizer uygulaması sizde yüklüyse burada ayarladıklarınızı oraya da aktarabilirsiniz. Geçiyoruz.
on Equalizer ön ayarlarını geri yükle dahili Equalizer ön ayarları, varsayılanlara geri yüklenir. on bir Varsayılanları geri yükle. Yukarı gezinir. Poweramp ayarları. dört Ses. yedi Direkt ses. sekiz Çıkış audiodrek. Hi-Res çıkış. OpenSL seçenekleri.
Buraya da biraz değinip kaydı uzatmadan kapatıyoruz.
Poweramp ayarları. bir Çıkış eklen. iki OpenSL S çıkışı etkin yerel optimize edilmiş çıkış kablolu kulaklık. A U X hoparlör diğer çıkış cihazları.
Buradaki bağımsız e, cihazlar veya hoparlörler, kulaklıklar OpenSL çıkışına ayarlanırlar. Burada bir de Java tabanlı bir seçenek var şurada.
üç Audio direkt çıkışı Java tabanlı çıkış Bluetooth U S B D A C.
Audio direkt çıkışı Java tabanlı çıkışlar. Sadece bu çıkışta float otuz iki bit diye bir seçenek var. Sadece bu çıkışta. Öbürlerine zaten biraz ufaktan üzerlerinden geçeceğiz. Bu konu daha fazla e, kayıt daha fazla uzamasın diye. Neyse.
Poweramp ayarları. beş Bluetooth. altı dört Hoparlör. Poweramp. beş Ara bellek boyutu ön ayar. dört Float otuz iki örnekleme biçimi genellikle Hi-Res U S B D A C'leri hariç Android tarafından on altı bite dönüştürülür. Titremeyi devre dışı bırakır.
Şimdi millet, bu açık olduğunda bu float otuz iki bit. Bu açık olduğunda da e, bu açık olduğunda bas ve tiz ağırlıklı olarak ayarladıysanız varsayılan standart primp, e, standart primp yüzde ellidir ve bu sesin biraz bozulmasına neden olabilir. Bu float otuz iki biti açtığınızda primp yüzde beş, on beş ve on oranlarında olmalıdır. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Float otuz iki bit açıldığında primp'i yüksek bir şekilde kullanamazsınız. Kesinlikle. Bunu belirtelim ve geçelim. Konunun uzamaması için kaydı bitirelim.
dokuz İlk ton yok bu çıkış cih anahtar kapalı.
Burada
on Azaltma yok bu çıkış için ses azaltmayı devre dışı bırakır. Ör, bildirimler bu çıkışla ilgili sorunlara neden olduğunda. Oynatıcı kendisini geçici olarak duraklatır.
burada ses zayıflaması, sesin kapanmasını bildirim esnasında önlemek için bu seçeneği kullanabilirsiniz. Ve burada yapmış olduğunuz e, tiz ve bas ayarlarını kapatmak için
Anahtar kapalı. dokuz İlk ton yok bu çıkış cihaz için ekolayzer. Ton D S P'yi devre dışı bırak.
Yapmış olduğunuz tiz ve bas ayarlarını bu, bu çıkış için kapatmak istiyorsanız bu seçeneği kullanabilirsiniz.
Anahtar kapalı. on azaltma yok bu çıkış. Anahtar açık. on bir varsayılanlar. Yukarı gez. Hoparlör. Ara düğme. Kapat düğme. Poweramp. One U ana. bir Poweramp. P, ara. Klasör kapatıl. Ana ekran. Sayfa bir bölü dört bar. İçerik düzenleme. Klasör. U, klas. YouTube. A Powersoft. A Powers. Main menu. Dur. Durdur.
Evet millet, bugünkü konumuzda poweramp uygulamasında ekolayzer ve audiodrek ses ayarlarında ekolayzer ve audiodrek seçeneğine değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Durak. Durdur.
Fikir ve soruları yorum bölümüne de bırakabilirsiniz, belirtelim.
Durak. Durdur.